Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız arkadaşlar ama bugün sizlere bir mod tanıtacağım arkadaşlar. Mutant canavarlar. Niye yaratıcıdayım? Yaratıcı olma sebebi arkadaşlar bunlar bir yer. Ondan dolayı ben böyle direkt yaratıcıda kendime koyacağım. Şimdi bu neymiş? Mutant Enderman. Sizce nasıl bir şeydir? Ben daha önce görmedim. Bakalım nasıl bir şey. Oo, bayağı. Bu ne? Kulasus. Kulasus mu? Aa. Bu ne lan? Aa, savaşıyorlar. Savaşıyorlar lan. Arkadaşlar savaşıyorlar. Bir dakika, ben bunun canına bakamıyorum. Oha lan, bana vurdu. Lan bir dakika, ben yaratıcıdayım. Bana nasıl vurmayı başardı acaba? Bana niye? Evet bunlar Allahu Ekber. Lan Enderman ne yapıyorsun? Enderman bir oha. Yuh. Lan Enderman yargı dağıtıyor. Toprağı almış kafasına falan atıyor. Ben arkadaşlar biraz uzağa geçeyim. Bakalım kim kazanacak. İnşallah Golem ya da Enderman. Golem bana vurur. Ama Enderman zayıflık verdi ama yanlışlıkla. Evet. Mutant Golem. Ha, Snow. Kardan Golem. Abi sen bırak onu. Sen gel bununla kapış. Lan. Hadi bakalım kim iyi. Oha lan. İskelet baya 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 iyi. İyi lan. Bunu sen iskelet. <laughs> İyi oldu ama olsun. Bakalım şu savaşa ne oldu? Oha, yarı yarım bir şey mi benim canım da bunun canını göremiyorum. Sınırsız mı lan bunun? Oha. Oha abi. Arkasından ne yaptı öyle? Topraklar falan bir şeyler yaptı. Oha. Patladı mı? Yok. Ha, iyi. Aşırı güçlü abi. Aşırı güçlü. İskeleti öldüremediler lan. Neyse. Şu ne abi? Şuna bakalım. Oha. Bu ne lan? İçi boş bunun.
Oha. Kırıldı lan iskelet. İskeletin parçalarına bakın. Oo. Evet kar. Dur dur, ben sana rakip çıkarırım, gel. Gel bakalım. Bunlar hala savaşıyor ya. Canı ne kadar Enderman'in canı az ama. Ben şuraya bir tane pigman buldum. Pigman değil mi? Aynen. Tamam abi. Ben şuraya bir tane de pigman koyacağım. Zombi pigman. Evet, zombi pigmanın baltası var. Oha lan. Lan ne oluyor lan? Havada oklar. Lan bana niye vuruyor? Ben geriden. Oha. Arkadaşlar pigman kime vuracağını bilmiyor. Biraz delirmiş. Bu ne? Oha bu ne lan? Bu ben de kafasında. Bekle. Tamam ben bunu öldüreceğim. Bunları delirmiş abi. Arkadaşlar şurada Nedir abi? Geç hadi. Şimdi senin ananı var şuraya baba yapacağım ben. Acaba vuruyor mu? Dur lan ben de katılacağım sana. Saldırın, saldırın. Oha ben öldürdüm lan. Çok kolay. Gel buraya lan. İşlemiyor lan benim ya. Arkadaşlar benim vurduğum işlemiyor resmen. Ha öldürdük. Evet. Şunlara ne oldu? Enderman'a öleceksin oğlum ya. Arkadaşlar şu an büyük bir kapışma da bir dakika bunun canı doluyor. Enderman'in canı doluyor arkadaşlar. Aa golem öldü. Evet kazanan Enderman. Kazanan Enderman harbiden. Bir de şununla kapışsam birader gel. Canı da var. Bu ne lan? Oha demir. 4 tane mi çıkar kocaman şeyden. Aa. Golem ölmüş. Herhalde bu golem biraz güçsüz. Lan oğlum hayırdır lan. Oha Enderman de zombileri öldürdü. Zombilerle düşman mı? O zaman. Yok bağırıyor. Yeter. Yeter bıktım ben. Lan öldü mü? Evet arkadaşlar Enderman Allah'ına kavuştu. Ne düştü içinden? Evet. Oha. O da çıktı.
Şimdi bu Pigman evet. Oo. Oo. Bunu öldürmek imkansız abi diye düşünüyorum ben. Şöyle şunları alacağım. Abi ben o Enderman'i geri almak istiyorum. Obsidiyenden var çünkü abi. Obsidyen. Obsidiyenden var. Bayağı manyak bir şey. Şöyle çıkıyoruz abi buraya. Bir tane şundan, bir tane şundan dedim. Bayağı gidiyor Enderman'in canı. Evet. Gördüğünüz gibi Pigmanlar ölmüyor. Pigman temizledi bayağı oldu. Şuraya bir kedi koyarsın, fareleri kovalar ya. Aynı bunun gibi oldu. Oha. Ayağını nereye basarsa yanıyor orası. Sen yanıyor musun şu an? Yok. Bir dakika, sen yanamazsın ki. Bu ne? Aa. Örümcek domuzları gidiyor. Örümcek domuza bak. Bunlar bizimle kapışsa ne olur? Aha köy buldum. Aha köy buldum. Vallahi da köy. Aha golem. Normal bir golem arkadaşlar bu. Ben şuraya bir tane <clears throat> ne koyayım? Gel bakalım. Sen daha bunu öldüremezsin lan. Oha. Golem. Bakalım öldürebilecek mi iskeletoru? Mutantı. Normalini zaten öldürüyor da. Oo, bunu öldüremedim. Ay geldi. Aha küçük vs büyük. Kapışmaz değil mi onlar? Kapışsa zaten tek atardı. Şöyle bir tane Enderman gönder. Hop hadi bakayım. Hadi kolay gelsin. Evet arkadaşlar, daha geri gidelim şöyle. Bakalım bizim bu ne lan? Oha. Abi. Oyuna yine eklendi herhalde. Ben koymadım böyle bir şey. Aa yok, ben bilmiyorum. Hayır, orayı mı koydular? Onu hala öldüremedim mi? Ne konuşuyor şeysin sen? Herhalde Enderman aldı abi o savaşı. Aynen almış.
Evet arkadaşlar, ben biliyordum zaten. Ben şu köye bir tane golem koymak istiyorum arkadaşlar. Hatta tüm iyi karakterlerden koyacağım. Şöyle şundan, şundan. Bunu da koyamamıştık zaten. Şundan ve şundan abi. Tamamdır. Onlar kötüleri temizlesin bunlar. Evet, ben bu köyü manyak edeceğim. Lan bana niye vuruyorsun? La bir git lan. Evet arkadaşlar, bu mod da böyleydi. Araba modu mu bu mu dersiniz? Geçenki videoda araba modu vardı. Yani bence bu, çünkü onda 5 tane şey vardı. 5 tane araba vardı. Bunda bayağı fazla şey var. Bayağı fazla var. Bulamıyorum. Bir yakmaya çalışalım şunları. Yok ya. Böyle de. Niye? Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda nasıl bir mod tanıtayım yorumlarda yazın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.